Evet, px eksi 2 polinomu verilmiş. Px polinomunun tek dereceli terimlerinin katsayılar toplamı sorulmuş. Tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını bu formül yardımıyla tespit edeceğim. Öncelikle p'de 1'i bulmam gerekiyor. Px eksi 2 polinomunda x gördüğüm yere 3 yazarak p'de 1'i bulabilirim. 3'ün karesi 9. 2 çarpı 3 6 eksi 4. P'de 1'in sonucu buradan eksi 1 olarak bulunur. Şimdi p'de eksi 1'i tespit edeceğim. P'de eksi 1'i bulabilmem için x yerine burada 1 yazıyorum. 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 eksi 4. Buradan da sonucum eksi 5 olarak bulunur. Şimdi yerine yazacağım bulduğum ifadeleri formülde. Eksi 1 eksi eksi 5 bölü 2. Şimdi işlemi yaptığım zaman eksi 1 artı 5 4 bölü 2'den 2 olarak bulunur sonucum.